Manisa Organize Sanayi Bölgesi. Ülke ekonomimizin dünya ile bütünleşebilmesinde üzerine düşen görevleri en üst düzeyde yerine getirmek çabasında olan ve planlı kalkınma modeli çerçevesinde çalışmalarını sürdüren Manisa Organize Sanayi Bölgesi, gerek bünyesinde faaliyet gösteren sanayi tesislerinin büyüklüğü ve gerekse de sanayiciye sağlanan tüm altyapı ve destek hizmetlerinin yanı sıra çevreye vermiş olduğu önemle diğer organize sanayi bölgeleri arasında tercih sıralamasında önde gelmektedir. Hali hazırda tahsislerin devam ettiği, tevsi alanlarının ilavesiyle bugün dokuz yüz altmış hektara ulaşmış olan bölgede faal yüz otuz üç işletmede yirmi altı bin beş yüz kişi çalışmaktadır. Bölgenin on altı firması Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasında yer almakta olup, aralarında dünya ölçeğinde isim yapmış yirmi üç firmada doğrudan yabancı yatırımcı kimliğiyle bölgede faaliyet göstermektedir. Bölge firmaları, ülkemize kazandırdıkları geniş istihdam olanakları, imal ettikleri ileri teknoloji ürünleri ve ülkemize sağladıkları döviz girişiyle ekonomiye büyük katkı sağlamaktadır.